Kıymetli arkadaşlarım, herkese geçmiş olsun. Bu videomuzda iki bin yirmi iki K P S S Ön Lisans Türkçe testinin hatırlamış olduğunuz sorularını ve zorluk düzeyini lütfen yorumlar kısmında belirtmiş olun. Şu an hali hazırda zaten canlı yayında biz elimizden geldiğince ulaşmış olduğumuz tüm soruları ve cevapları sizlere aktarmış olacağız arkadaşlar. Lütfen tüm bu süreçten ve yapacağımız çalışmalardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirerek tüm yapacağımız çalışmalardan, memur atamalarından haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Muhakkak ilk yorumları sizlerden duymak istiyorum. Türkçe kısmının zorluk düzeyi nasıldı veyahut da hatırlamış olduğunuz tüm soruları şöyle bir yorumlar kısmında belirtmiş olun arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur.